Kutu açılışına başlamadan önce masaüstü bilgisayarım hakkında bilgi vermek istiyorum. Lenovo marka bir hazır sistem. Genellikle şirketler için hazırlanan küçük bizim ATX kasalar dediğimiz kasalardan ibaret basit bir bilgisayar arkadaşlar. İçerisinde AMD Ryzen 3 işlemcisi var. 3250U diye geçiyor. 3. nesil bir işlemci ve Intel i3 Core serisinin 10. nesline tekabül ediyor. Hatta ondan da daha iyi performans sunuyor diyebilirim. Onun haricinde belleklerimiz, iki tane bellek yuvası var. 2400 MHz'i destekliyor ve bir tane de büyük ihtimal öyledir zaten 4 GB'lık RAM var içerisinde. 256 GB'da SSD diskimiz var. Bu da güzel bir şey. SSD olması hızlı çalışmasını sağlıyor bu sayede. Onun haricinde bir de tabii ki AMD Radeon Graphics dediğimiz onboard bir ekran kartı var. Yani çok basit oyunları bile oynayabilirsiniz. Counter Strike tarzı ama tabii ki bu tarz bilgisayarlar aslında ofis için, iş ortamı için kullanılan bilgisayarlar. O yüzden hani çok da şey için düşünmeyin bunu. Genel amaçlı kullanımlarda rahatlıkla ihtiyacınızı görür. Ama ben ne için kullanacağım? Ben bir sunucu amacıyla kullanacağım. Evimde ufak bir sunucu, test sunucusu kurmak istiyorum. O yüzden de bu sistemi tercih ettim. Hem fiyatı çok uygundu. Yani bana göre uygun. Hani şu an 4599 TL'yi hepsi buradan aldım. Tabii ki siz bu videoyu daha ileriki zamanlarda izliyorsanız da büyük ihtimal fiyatı da artacaktır. Yani böyle kalacağını düşünmüyorum. Şimdi kutumuz aslında yani çok da öyle büyük bir kutu değil. Şey olarak gayet de güzel. Şimdi ben şöyle yapacağım. Burada gördüğünüz gibi ben çeviriyorum. Hani her bir yüzünü görün diye. Onun haricinde burada bir şey var. Kutu tutamaçları falan yapmışlar. Şunları hani rahat taşımak için güzel olmuş. Ve burada da bizim asıl etiketimiz var. Onu göstermek istiyorum. Evet, burada. Gördüğünüz gibi burada da mevcut özellikleri yazıyor. AMD olduğunu vesaire vesaire. Yani buradan da görebilirsiniz. Sizin hani işte RAM ihtiyacınız ne kadar? İşte RAM'dir. Ondan sonra işte SSD'niz ne kadardır? Bunun hepsini görebiliyorsunuz. Çin'den geliyor tabii ki. Şimdi normalde şu bölüm arkadaşlar buranın üstü değil de altı diye biliyorum. Bir bakayım.
Evet, burada çünkü bu yan tarafıymış. Arka tarafı pardon. Bu taraf arka taraf arkadaşlar. Arka taraf burasıysa bu taraf şeydir. Üst taraftır. Biz şöyle açalım o zaman. Böyle daha iyi olur en azından. Şuradan açacağım. Evet, bıçağımızı da getirelim. Yani ne yazık ki kasa olduğu için çok da küçük değil, orta kararlılıkta. Ondan dolayı da kamerayı biraz uzak kısma yerleştirmek zorunda kaldım. Evet, şöyle açalım. Şuradan da yandan bir şey yapalım. Tamam. Tek taraftan işimizi görür diye düşünüyorum. Bakalım kutumuzun içinde <laughs> neler var. Şimdi evet, bir tane belgemiz geldi. Güvenlik ve garanti kılavuzu diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Kullanma kılavuzu, uyumluluk bilgileri, ıvır zıvır yani. Burada da güvenlikle alakalı böyle bir sayfa var arkadaşlar. Şimdi tamam işte rahatladım şimdi. En azından mouse'umuz açığa çıktı. Evet, bir tane Lenovo mouse gelmiş arkadaşlar. Lenovo marka yine zaten. Bunların Lenovo'nun mouse'larını ayrı olarak da satın alabiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Evet. Yani çok basit bir mouse. Lenovo logosunu zaten görüyorsunuz burada. Optik bir mouse. Yani işinizi görür mü? Görür. Yani güzel bir şey. Yani böyle bir kutunun içerisinden böyle bir şey mouse'un çıkması da güzel bir şey bence. Şimdi mouse geldiyse o zaman klavye de gelmiştir yani diye düşünüyorum. Bakalım şimdi. Biz herhalde kutunun tam şeyini açtık. Bu arada bu da güç kaynağı prizi arkadaşlar. Standart zaten ATX kasalarda da vardır bunlar. Poşette ne geldi? Poşette de işte bu ilginç. Bu gayet iyi olmuş. Ben şey düşünüyordum. Demek ki şey değil, laptop şeyi. Çünkü 90 watt olduğu için rahatlıkla bu şey sizin işinizi görür. Yani laptopların kullanmış olduğu şeyden ufak bir güç kaynağı. Yani içinde dahili bir güç kaynağı yok arkadaşlar. Bu güç kaynağıyla siz 90 wattlık güç kaynağıyla işinizi rahatlıkla görmüş oluyorsunuz. Güzel olmuş.
Yani aslında bir laptop. Zaten U işlemci var. Yani sonuçta şey değil. U işlemcisi olduğu için gördüğünüz gibi şurada 90 watt yazıyor. Bu arada bu Lenovo laptopların çoğunda böyledir. Sarı bir şey vardır. Giriş ucu vardır. Tamamdır. Bunu da koyduk. Yalnız bunun poşeti açık gelmiş. Garanti belgemiz var burada. Gördüğünüz gibi. Garanti şartları var. İnce bir kağıda basmışlar. Evet. Burada ithalatçı ve servis bilgilerini koymuşlar. Bu çok güzel olmuş. En azından burada nerede servisleri var bunları göstermek adına bence çok güzel olmuş. Servis istasyonları ve noktaları diye yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Yani bu olay iyi olmuş. Yani en azından siz nereden hani arıza ya da bir sorunuz olduğunda hangi servise gideceğinizi buradan görebilirsiniz. Bu güzel. Bunun haricinde setup guide, kurulum rehberi göndermişler. Ideacentre 3 diye geçiyor arkadaşlar. Burada da tam kodu var 7L05 diye. Ideacentre'ın 3 dediğimiz cihazın birden fazla varyasyonu var sistemsel olarak. Yani içerisinde Intel işlemci olanları da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bağlanma noktalarını, nasıl çalışacağını, yani zaten normal <laughs> bir bilgisayar gibi çalıştığı için ihtiyaç duymazsınız ama bunları bile anlatmış. Çok güzel bir şekilde göstermiş şekillerle. Ethernet kartı nerede? Kaç tane USB girişi var? Bunların hepsini anlatmış ama bu tabii İngilizce. Yani setup guide İngilizce, Türkçesi var mı içinde bakacağız şimdi. Şimdi bu da tamam. Başka ne var? Ha, klavyemiz burada. Gördüğünüz gibi burada klavye var. Klavyemizi de çıkartalım. Evet, güzel paketlemişler. Yani paketleme iyi. Şöyle bir kutuda çıktı arkadaşlar. Şimdi siz görebiliyorsunuz. Tamam, ben buradan bir açayım. Tersten mi açtım? Tersten açtım. Şöyle açılıyormuş. Çünkü şeyi de böyle. Yani yazı kısmı burada. Üstte kalacak yazı kısmı arkadaşlar. Ama klavye güzel görünüyor. Çok iyi duruyor klavye. Evet. USB girişli. Artık biliyorsunuz standart girişli klavyeler kalmadı. Poşetinde geldi. Bunu da çıkartalım.
Ha, klavye çok tatlı. Gördüğünüz gibi şöyle bir klavye ile geldi. Yani basış hissiyatı güzel. Yani çok da şey değil, mekanik tuş gibi bir sesi yok. Ama işinizi görür, gayet de iyi. Zaten çok da fazla ses çıkarmışsın. Lenovo logosu burada. Standart bir klavye. Sağ tarafında numlock tuşları da var. Hiçbir eksiği yok diyebilirim. Rahatlıkla kullanabileceğiniz bir klavye ile geliyor. İnce bu arada, yani şöyle çok da kalın değil. Altında, arkasından, yani altında evet, şeyleri var, ayakları da var burada gördüğünüz gibi. O ayakları kaldırarak da yükseltebiliyorsunuz. Bu güzel olmuş. USB girişli. Yani iki ekipmanda harici bizim mouse ve klavyemizin ikisi de kablolu arkadaşlar. USB girişli, ikisi de kablolu olduğu için standart yani <laughs> çok büyük bir şey beklemeyin. Evet, şimdi şu poşeti de alalım. Şimdi asıl kasamıza geleceğiz. Evet, şunu bir alalım. Burada bir hazne var. Gördüğünüz gibi bu hazneyi çıkartıyorum. Boş bir hazne. Artık içi doluydu da boşalttık. Şimdi asıl bilgisayarımız burada. Kasa gayet korunaklı geldi. Yani bu da iyi bir şey. Ben ilk başta tereddütte kalmıştım. Hani elimizde patlar mı patlamaz mı? Sıkıntılı gelir mi gelmez mi diye ama barkodlu, etiketli bir şekilde geldi. Mümkün olduğu kadarıyla hepsi buradan kendi mağazasından alışveriş yapıyorum. O yüzden de çok da öyle büyük bir sıkıntı çıkmıyor. Şimdi burada ciddi anlamda güzel bir köpükleme yapılmış. Aslında bilgisayar küçükmüş. Yani kutu çok büyük yani de. Evet, kutu bu. Yani artık kutuyu boşalttık. Ben kutuyu alıyorum. Kutumuzu aldım. Şimdi aslında <laughs> ufak bir bilgisayar, yani çok da büyük değilmiş. Ben biraz daha büyük bir şey bekliyordum. Burada arka kısmı burada arkadaşlar. O yüzden ayakları da altta şöyle bir şey yapmışlar. Evet, poşet de şöyle üstten açılan bir poşet. Çok güzel bir görünüm var. Harika bir görünüm var. Yani ben çok beğendim rengini. Rengi çok güzel.
Evet. Evet, cihaz bu arkadaşlar şimdi. Yani dekoder gibi duruyor. Ön tarafı böyle. Bu arada dik duruyor. Yani yan kullanamazsınız çünkü ayakları yok. Yan taraflarda. Yani öyle bir seçenek yok arkadaşlar. Yani yan tarafta kullanabilmeniz için bunun ayaklarının da olması lazımdı burada. O yüzden siz bunu dik kullanacaksınız. Yani dik kullanmanız lazım. Yoksa başka türlü şey olmaz. Performansı çalışmaz. Şimdi şöyle bir koyayım. Bu arada ayakları güzel, yumuşak. Yani çok şey değil. Gayet iyi duruyor. Burada var mı Lenovo logosu? Yok. Burada Lenovo logosu yok. Evet. Başka yan tarafında bakalım. Diğer yan tarafında Lenovo logosu var. Burada da hava girişi yapmışlar zaten. Hava girişi var mevcutta. Evet. Şimdi arka tarafta böyle biraz yakınlaştırayım. Görebiliyor musunuz? Evet, görünüyor. Şimdi burada herhalde Wi-Fi adaptörü var diye düşünüyorum. Tam bilemeyeceğim ama şimdi şöyle biraz yaklaştırayım. Gördüğünüz üzere burada güç girişi var. Burada 4 tane USB var arkadaşlar. USB portu var. Bir tane Ethernet portu var. Bir tane HDMI girişi var. Bir de bir tane de VGA girişi koymuşlar standart. Bu da iyi olmuş. Normalde yeni tiplerde yok. Şurası da bilmiyorum artık kulaklık girişi midir? Başka bir şey mi? Büyük ihtimal kulaklık girişi ama orada ne olması oluyor? Ben de onu anlamadım. Burada da kilit var arkadaşlar. Şu kısımda gördüğünüz gibi. Alüminyum kasa. Zaten çok belli ediyor kendini. Başka da bir şeyi yok yani. Burada işte etiketi var. Burada Lenovo logosunu görüyorsunuz. Ön taraf çok güzel. Bu arada optik sürücüsü yok. Burada Ryzen 3 yazıyor. 4 tane de önde yine USB portumuz var. Bunlar bir tane büyük ihtimal paralel porttur. Ve SD kart girişi var. Harika olmuş SD kart girişinin olması. Yani şurada güç tuşu var arkadaşlar. Buradan basıyorsunuz. Mikrofon girişi var ve kulaklık girişi var. Çok tatlı yapmışlar. Ben beğendim yani. 4599 TL'ye bence böyle bir bilgisayar alınır. Hele ki laptopların artık 10.000 liralar, 20.000 liralar olduğu bir dönemde i3'e eşdeğer bir masaüstü bilgisayar için bu fiyat gayet iyi ama tabii yükselecektir illaki. Şimdi ben bunu test sunucusu amaçlı kullanacağım. Bu da hani oyun için değil. Linux işletim sistemi, yani içine Ubuntu kuracağız, CentOS kuracağız. Windows sunucusu, Windows Server sunucusu kuracağız. Ve bunları Bir web sitesi olarak, birden fazla web sitesi olarak kontrol panellerini de kuracağım ben içerisinde. Ve böyle bir ders, yani bir ders demeyelim de nasıl diyelim? Yani böyle bir paylaşımda bulunacağım size. Konu paylaşımlarında yani böyle bir konu paylaşımlarında bulunacağım. Parça parça videolarım olacak. Ve bunlardan bir seri yapacağım arkadaşlar. O yüzden de ilk başta kutu açılışıyla başladım. Ardından da Linux sunucusunu Linux işletim sistemi kuracağız. Linux tabanlı işletim sistemi, Windows tabanlı işletim sistemi kuracağız. Ve bunların yine alt yazılımlarını kuracağız. Ve evimizde ev yapımı bir sunucuya sahip olacağız ki burada ben sanal sunucular da kuracağım. Hani işin güzel tarafı. Bakalım artık yani böyle bir seri yapacağım. Genel olarak kasada yamukluk falan yok. Gayet iyi geldi. Bu arada altını göstereyim ben. Alt kısmı da bu şekilde. Bakayım görebiliyor musunuz? Evet. Gördüğünüz gibi ayakları da gayet güzel, yumuşak ve tam oturuyor. Evet. Kutumuz bu şekilde.